Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sabah sabah beni dışarıya çıkardı. Daha kahvaltı bile yapmadık, düşünün. Ağladı ağladı. Ben de dedim bir tur attırayım. Hadi gel. beş on dakika dolaştırıp getireyim. Yoksa bundan kurtulamam. Hadi. Anneciğim eve gidelim mi? Bak on dakikadır geziyoruz.
Hayır, hadi geçmedi.
Kızım karnım acıktı. Sen acıkmadın mı?
Hayır, çok acı.
Sarı sarı takılıyoruz bugün teyzeleri.
Ben şıkır şıkır alacağım.
Saat on buçuk ama öyle bir sıcak var ki.
Ben şeker alacağım. Şeker al.
Saçını da toplattırmadı. Böyle bu sıcakta saldık gidiyoruz. Hi, hi, ne geliyor?
Şey.
Dur bakalım abla geçsin, tamam mı? Aa, abla gitti. Hadi gel. Neyse ben bir beş dakika daha dolaştırayım da sonra eve gidelim. Bak teyzoşlara, hadi bay bay et. Öp. Yanmıyor da sıcaktan ya. Hadi gel. Artık sizinle evde görüşürüz.
Hı. Aynı şeyi dedim.
Ne? Suya mı girdi?
Hı hı.
Tamam. Bu maskeyle nefes almak imkansız. Yaren'e takamadım yani, taktırmadı. Şapkasını bile çıkardı. Zor nefes alıyorum şu an. Eve geldik. Size anlatamam. Yandım resmen. Hele bir de Yaren diyor ki anne diyor ne olur gitmeyelim anne, ne olur parkta oynayalım. Ya bu kıza sıcak hiç mi etki etmiyor anam? Neyse şimdi Yaren oturuyor. Hiç bozmayayım keyfini. Maşa açtım, izliyor. Ben de şöyle hemen sandviç yapacağım. Onlara şeylerini hazırladım. Bayağı da acıktım çünkü. Hemen hazırlayayım, bir de çay demleyeyim. Karnımızı doyuralım. Sonra güne başlayalım. Yarım saat dolaştırdı beni sokaklarda ya. Yandım yandım resmen. Eve geldim. Bir bardak büyük bardak su içtim. Anca kendime geldim. Her neyse ben şimdi iki dakikada hazırlıyorum. Evet hazırlıyorum.
Evet, kahvaltımız hazır. Yaren'e hazırladım ama iki dakikada böyle paramparça etti valla. Kendime de şöyle iki tane hazırladım. Yeşillik.
Nem, nem, bir tane ver.
Çayımı doldurdum. Ne? Bunu mu yiyeceğim? Bak bak bak.
İki tane ye.
Bak şimdi. Al bakayım. Yaren'e şöyle bir bironla süt doldurdum. Değil mi anneciğim? Şimdi karnımızı doyuralım. Hadi bay bay et şimdi teyzoşlara. Hayır mı?
Çeşitli bir çok mama.
Ha, anlat bakayım. Teyzeler diyor ki Yaren bizimle ne konuşmak istiyor diyor.
Mama.
Mamayı mı konuşacaksın teyzelerle? Neyse, karnım çok acıktı. Şimdi ben oturayım. Güzel bir şekilde kahvaltımı yapayım.
Ana maşa.
Maşa orada kızım. Maşa orada. Sonra yine izlersin, tamam mı? Ha, bir de size ne gösterecektim. Az önce biber, biber almaya bahçeye çıktım. Allah'ım, bir baktım ki kocaman salatalık. Ee, bu ağaç limon ağacına sarkmış. Yani sarkmıştı yani orada. Burada altta. <laughs> Yani iki tane salatalık getirdim. Değil mi anneciğim? Bak bak bak. Kaşarını da ye. Kaşar da seviyorsun ya sen. <laughs> Çirkin.
Abi tane çıktı.
Hı hı. Kahvaltımızı yaptık. Masaya bile dokunmadım ve neredeyse bir saattir Yaren'le şu koltukta uzanıyoruz. Şimdi bir fincan çayımı daha aldım. Bunu da içeceğim. Ondan sonra artık güne başlayacağız. Güne çoktan başladık da saat bir buçuğa geliyor. Valla kahvaltımı yaptım. Bir ağırlık çöktü. Uzandım. Hiç kalkmak istemedim. Şurada görüyor musunuz? Şurada bir tane dikenli bir çiçek var. Ha şurada. Onu annemden yürüttüm. <laughs> Yürüttüm derken dün Yaren'i parka götürmüştüm. Geçerken yanımızda işte Gülcan teyze komşumuz. Onda vardı, böyle kocaman olmuştu. Gülcan teyze bana da versene dedim, yani kökünden ben de dikeyim dedim. Annem de orada oturuyordu.
E bizim dedi bahçede merdivenlerin üstünde var dedi, istersen oradan al dedi. <laughs> Ben de geldim onu kökten böyle yürüttüm saksısıyla. Ama şey yapacağım, saksısını değiştireceğim ama şimdi değil. Daha büyük saksıyı alacağım. Yani öyle işte çiçeğini yürüttüm. Zaten balkonda duruyordu, fark et şey merdivenlerde duruyordu. Fark etmiyor zaten. Ha orada durmuş, ha burada durmuş. Öyle. Bugün Yaren dedesini göremedi yine. Dün, dün de görememişti. Şuradan şöyle yapayım da konuşalım biraz. Dün babam erken işe gitmişti. Bugün de bundan bir iki ay önce mi, yani rahat bir iki buçuk ay falan geçti. Ramazan ayından önceydi. Babam bacağından ameliyat olmuştu. Şu dizinin arka tarafından ameliyat olmuştu ve her şey güzeldi. Çok güzeldi yani, bir sıkıntısı yoktu. Ta ki bundan birkaç gün öncesine kadar ayağı şey, e, o ameliyat yeri şişti. Zorladı mı acaba bilmiyorum yani. E, nedense şişkinlik şey oldu ve ağrı yapmaya başladı. Böyle aksama, yani aksıyordu sürekli. Bugün hastaneye gitti. Daha gelmemiş. Az önce Şahin'i aradım. Babam geldi mi dedim. Yok dedi. İnşallah her şey yolundadır. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Öyle yani. Yaren de o yüzden yani sabah beni dışarı çıkardı. Gittik oraya, dedesini göre, gör, göremedi. Ee, annemin yanında da durmak istemedi. <laughs> Annem de uzanmış yatıyordu zaten. Kalın kahvaltı yapalım dedi. Ama Yaren öyle çıktık dışarı. Bir yarım saat dışarıda dolaştırdım. Sonra eve geldik zaten. Ama şimdi anneme gideceğim, bakacağım. Şu çayımı içeyim. Gideyim bakayım. Belki babam gelmiştir veya işte belki de gelmiştir, bilemiyorum. Bayağı geçti çünkü. Saat bir buçuk dediğim gibi. Sabah yedi buçukta babam yola çıktı yani gitti. Öyle. Sabahtan beri Maşa izliyordu.
Bitirdim.
Ne oldu? Tayo'ya mı geçtin?
Anne bitirdim.
Çayı mı bitirdin?
Anne geldi oldu.
Gene mi vereyim sana çay?
Şunu ver.
Benim çayıma da el koyacak. Ha, benim çayımı iç.
Ben de
Tamam anneciğim. Sabah da bir biberon süt içti, bir biberon çay içti. Vallahi bez artık takmıyorum biliyorsunuz yani şey yapmıyorum.
bir tane içeceğim. Anne bir tane iç.
Al iç anneciğim, al iç. Ama pişin gelince bana söyle, tamam mı? Tamam aşkım. Artık gündüzleri kesinlikle bezlemiyorum. Anca gece yatarken, dün parka gittik yine bezlemedim. Bir şey de yapmadı vallahi, söyledi.
Şimdi ben şu çayımı içeceğim.
Allah.
Zaten bir şey kalmadı Yaren sağ olsun. Al bakayım.
Anne bana içinden ne çıktı?
Çayımı içeceğim.
İçinden.
Bilmiyorum kızım ne çıkacak bilmiyorum. Sonra işim yok. Şu masayı toparlayacağım. Birkaç tane bulaşık var, onları makineye dizeceğim. Ondan sonra saat üç gibi falan yemek yaparız.
Anne içinden ne çıktı?
Oley! İçinden ne çıkmış? üç gibi yemek yaparım. Tavuk çıkardım dolaptan. Ne yapacağımı daha bilmiyorum ama tavuğu çıkardım yani. Anladım. Ne oldu bak. Bak kim var orada. Hadi bay bay kapatalım.
Ben pur yapıyorum ki.
Ne yapıyorsun sen?
Ne araba çıktı be ayıbı.
Ne çıktı?
Arabası çakarım.
Hı hı.
Araba yapalım. Hadi bakalım.
Neyse daha fazla uzatmadan ben kaçar.
Anne bu.
Ortalığı toparladım. Burayı da hallettim. Bulaşıkları falan makineye dizdim. Şimdi bir işim kaldı. O da şu dolabın içi. Resmen ağlıyor. Şimdi burayı sizinle beraber bir yerleştirelim. Bayağıdır dokunmuyorum çünkü. Yaren'e de balonları şişirdim. Ne diyorsun anneciğim, ne diyorsun? Dede gelmemiş kızım da yok ki dede.
Ay ayağım bir şey olmuş.
Ne olmuş ayağına bir şey? Ne olmuş?
Bir şey oldu.
<laughs> Bir şey batmadı. Bir şey yok. Hadi dur şunları bir yerleştirelim bak. Bayağı bir karışmış burası. Tamam mı?
Anne makarna gördün mü?
Evet, makarna gördün mü? Hadi unu da yerine koyalım.
Anne, anne güzel.
Hı?
Ha ha.
Çoğunlukla bitirdim. Şimdi şöyle kalanları, poşette olan şeyleri böyle kavanozlara koyacağım. Şöyle. Burada neymiş? Kakao. Kahvelerim varmış. Soğuk kahvelerim ama haberim bile yok yani. Şöyle koyayım da gözümün önünde olsun. Şurayı da bir yerleştirelim. Biraz elini sürmüyorsun ya. Yani biraz uzak duruyorsun. Öyle bir batıyor ki her yer. Şu an var ya sanki bir yıl dokunmamışım öyle. Şimdi buraya şöyle kabartma tozunu, vanilyayı dizeceğim. Aradığım zaman hemen bulayım diye. Şöyle. Öyle. Bugün de aslında iyi oldu bu dolap şeyi. Bayağıdır da aslında aklımdaydı. Bugün yapacağım, yarın yapacağım derken hep uzatıyordum. Ama bugün çok iyi oldu böyle, aklıma geldi. Hem zaten bugün fazla işim de yoktu. O yüzden iyi oldu böyle. En azından orası da aradan çıkar. Şimdi kabartma tozu. Şöyle vanilya, şekerli vanilin, bir de burası bu kadar. Şimdi şu bitki çaylarımı da yerleştireyim. Allah'ım oturacağım ya. Oturarak çalışsam olur değil mi? Olur. Şöyle bitki çaylarımı da bunu da bir sileyim de.
Bitki çaylarımızı da dizelim. Sonracığıma çıkan kavanozlar var. Onları yıkayacağım. Boşalmış. Öyle. Hem de aslında iyi oldu böyle bu şeyi yapmam. Mesela en azından eksiklerimi şu an, mesela şekerim bitmiş neredeyse. Pirincim bitmiş. Çok az kalmış. En azından onları şu an görmüş oldum. Şöyle bunları da yapalım. Dediğim gibi en azından eksiklerimi gördüm. Şöyle. Bak bunlar şu an gözümün önünde olsalardı ben bunlardan her sabah veya işte gün içerisinde içerim mesela, ama arkada orada kalmışlar ve tabii ki de unutulmuşlar. Şöyle koyalım da. Diyorlar ya, gözden uzak, gönülden ırak. Aynı şekil öyle olmuşlar kesin. Gözümden uzak, gönülden de uzaklaşmışlar. Neyse ben daha fazla uzatmadan buraları hemen hallediyorum. Sonra şu kavanozları yıkayacağım ve son halini size göstereceğim. Dolabım bitti. Şimdi bu boş olanları yıkayacağım. Ama onun öncesinde limon tuzum bitmiş sanıyordum ama bakın bugün ne kadar işe yaradı. Orayı boşalttım ve limon tuzu buldum. Çaydanlığımın içi bakın. Kirecini görüyor musunuz? Şimdi bunu hep beraber güzelce kaynatalım. Şu kadarcık yeter. Şöyle şu kadar birkaç tane buraya bırakacağım. Bunu kaynamaya bırakacağız. Bu şimdi kaynasın. İçine hep beraber bakalım sonuca. Şimdi burayı halledeceğim ama onun öncesinde, yıkamadan önce size dolabımı, hele o kıza bakın. Dolabımın son halini göstermek istiyorum. Bakın. Böyle düzenledim.
Şöyle. Buraya da az kalan makarnalar, erişteleri falan koydum. Burası bu şekil. Bakın şekerim, pirincim az kalmış. Altı böyle bu kuruttuğum defne, hani toplamıştım ya tepside o defne. Bu altı da böyle yaptım işte. Bitki çaylarım, şeker, şekerli vanilin, kabartma tozu. Burada soğuk çayları. İşte burası da böyle oldu. Yani güzel oldu. En azından dediğim gibi hem eksiklikleri, yani eksik olan malzemelerimi gördüm. Hem mesela bak ne kadardır çaydanlığım kireç içindeydi. Orayı şey yaptım. Limon tuzumu buldum. Ne oldu anneciğim? Bu da benim güzel çiçeklerim. Ablamın hediyesiydi bu bana. Ta Kazakistan'dan getirmiştim. Bunu da kendim almıştım. Şimdi girişelim buraya. Halledelim. Bu kavanozları halledeyim, kurutayım, kaldırayım. Bu da şimdi kaynayınca size de göstereceğim içini. Tertemiz oluyor. Şuralarını da şimdi Allah şuralarına da şimdi şey yapacağım. Bakalım ama biraz daha kaynaması lazım. Şuralarını da şöyle tutayım da oralarını da şey yapsın. Bayağı kireç bağlamış. Bakın. Şöyle biraz dursun. Şurayı da dediğim gibi şöyle tutayım da yesin orayı da. Neyse bu şimdi böyle biraz kalsın. Ben şuraya su hazırladım. Onları yıkayayım. Kavanozları yıkadım. Birazdan kurutup yerine kaldıracağım. Ve çaydanlık. Ne oldu?
Bak.
Tamam. Bakın. Sadece dibinde çok az kaldı. Onu da şöyle yapıyorum ki o da gitsin. Vallahi mis gibi oldu. Dibinde bakın biraz var. Onu da şöyle yapayım, geçecek şimdi. Yani başarılı. Tavuğumu koydum.
Önce suda haşlansın. Yaren'le bana zaten yeter. Önce suda haşlansın, sonra bunu yağda kızartacağım. Yanında da karabuğday, e, hani var ya karabuğday, onu haşlayacağım pilav gibi. Bugünkü menümüz de bu şekil. Yaren'in zaten dünden çorbası var. Bunu yemese çorba ısıtırım, çorbasını yer. Öyle. Telefonumun şarjı bitmişti. Şarja taktım. İşlerim bitti. O kız da oturdu orada dondurma yiyor. Sessiz otursun da. Şimdi yemeğimiz pişsin, yiyelim.
Harika.
Tavuğum haşlandı. Şöyle biraz da yağda kızarttım. Burada da kara buğdayım demleniyor. O demlenene kadar burada sabahki salatalıkla birkaç tane domatesi böyle salata yapacağım. Sonracığımıza karnımızı doyuracağız değil mi Böcür? Şimdi bu da güzelce olsun. O zaman ben böyle güzel bir bıçağımla, şu bıçağın güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına? Çok tatlı değil mi? Bir tane daha var. Bakın. O kadar da keskin ki sabah şu tırnağımın yanını birazcık götürdü. Bakar mısınız şunun güzelliklerine? Allah aşkına. Taş bile, yani bıçağı bile taş koymuşlar yani. Ama bu tarafında yok. Şöyle mesela sağ elinle tuttuğun zaman bu tarafa kalıyor. Çok hoşuma gitti valla, bakın. Minnoşlar. Neyse ben şimdi salatamı halledeyim. Bunu da yerine koyalım. Salatamı halledeyim. Karnımızı doyuralım. Sonra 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 bakarız.
Yemeğimiz hazır. Şöyle suda haşladım. Kara buğday. Yanında da tavuk. Yarene de koydum. Şöyle tavuklarını parçaladım. Domates, salatalık ve karpuz kavun. Şimdi bize ne olsun? Tabii ki afiyet olsun. Yaren. Anneciğim bak mama hazır. Gel bakalım. Hadi gel. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giderek izlersiniz. Beğendiğiniz bir video olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.